Merhaba sevgili seyirciler. Bugün Böte'nin Sesi adlı programımızın sezon finaliyle sizlerle birlikteyiz. Bugün Özgen İmrağ bizlere SQL Server'ın son konusu olan tablo birleştirme konusunu bizlere anlatacak. Öncelikle hoş geldiniz diyorum ve sözü size bırakıyorum.
Hoş bulduk. Tablo birleştirme normalizasyon konusunun tam tersi bir durum. Yani çok önemli. Ve bazı durumlarda tablo ilişkilendirme ile birçok benzerlik gösterdiğini göreceğiz biraz sonra. Evet, burada görüldüğü gibi iki tablomuz var. Öğrenciler ve notlar adında. Şimdi basit bir tablo birleştirme örneği yapalım. Burada inner join ifadesini kullanacağız. Notlar tablosunu öğrenciler tablosuna ekleyeceğiz. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey, her iki tabloda da ortak olan bir alanı referans almamız gerekiyor. Biz burada OGRNO alanını referans aldık. Ve görüldüğü gibi listeledi. Öğrenciler tablosu böyleydi. Burada Oğuzhan Özgül, ad soyad Oğuzhan Özgül olan veriyi getirmedi. Sebebi ise onunla eşleşen bir değer bulamadı OGRNO alanına bakarak. Şimdi left join'i inceleyelim. Left join veya left outer join ikisi de aynı işi görüyor. Left join'de ise sol taraftaki tabloyu aynen getiriyor. Sağ taraftaki tabloda ise sol taraftaki tabloyla eşleşen verileri getiriyor. Right outer join'de ya da right join'de ise tam tersi olmakta. Şimdi başka bir birleştirme örneği görelim. Yine bir tablomuzu seçiyoruz. Ve burada dikkat etmemiz gereken bir diğer şey ise iç içe select kullanımı mevcut. Ve cross apply ile tablo birleştirmeyi yapıyoruz. Yine her iki alanda da, her iki tabloda da ortak olan alanı referans alıyoruz. Bu sorguda ise böyle bir sonuç çıkmakta, yani hata vermekte. Düzeltilmesi için ise bir değişken oluşturması gerekiyor. Inner join ile aynı işi görmekte. Tek farkı burada bir değişken gibi bir alanda tutmakta. Yani daha sonrasında verilere ulaşmak kolay oluyor. Başka bir birleştirme örneği görelim. Burada yine iç içe select kullanma mevcut.
Yine diğer tablo birleştirme sorgularında olduğu gibi burada da iki ortak alana dikkat etmeliyiz. Ve bu sorgumuz ise böyle bir sonuç getirmekte. Yani inner join aynı işi görsek yanlış olur ama şunu dersek yalan olmaz. Inner join'den tek farkı soldaki tabloyu getiriyor. Yani o işlemi, inner join işlemini yapıyor ama sadece soldaki tabloyu listeliyor. Şimdi cross join ile bir tablo birleştirme örneği yapalım. Burada ise çok kullanışlı olmasa da A kümesindeki her elemanı B kümesindeki her bir elemana eşleştirme durumu söz konusu. Burada öğrenciler tablosundan sonra bir O karakteri koyduk. Burada kısaltma kullandık. Yani bundan sonra O karakterini kullanarak öğrenciler tablosuna ulaşabileceğiz. Aynı şeyi notlar tablosunda da yaptık. Full outer join'de ise bir sorgulama yapmakta, bütün verileri getirmekte her iki tabloda da. Tabloları yan yana getiriyor ve bütün verileri listeliyor. Inner join'deki veya left join'deki veya right join'deki bir koşul söz konusu değil. Bu sorgumuzda herhangi bir join ifadesi kullanmıyoruz. Intersect deyimini kullanıyoruz burada. Ve intersect'ten sonra yine aynı şekilde select deyip notlar tablosundaki OGRNO alanını getiriyoruz. Evet, getirdik. Bunun sonucunda böyle bir şey ortaya çıkmakta. Inner join gibi bu da. Fakat burada sadece tek bir alanı getiriyor. Bunun özelliği bu. Left join değil, inner join. Evet, yazalım. Evet, gördüğünüz gibi 1 ve 2 numaralı öğrencileri getirmekte.
Burada her iki tablodan da ikişer alan alacağız. Fakat dikkat etmemiz gereken şey bu alanların veri tiplerinin aynı olması gerekiyor. Sıralamasının aynı olması gerekiyor. Yani ikisinde de OGRNO aynı veri tipinde ve yaş ve vize alanlarındaki veri türleri de aynı. Union all deyimiyle böyle bir şey yapıyoruz. Ve sonuç böyle.
Evet sevgili seyirciler, bugün tablo birleştirme konusunu öğrendik. Sorularınız için mail adresimiz böte@gmail.com.